Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda Makao hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Makao'nun bayrağından ve anlamından kısaca bahsedeceğim. İyi seyirler. Çin Halk Cumhuriyeti, Doğu Asya'da yer alan, binlerce yıllık tarihi geçmişi olan, yüz ölçümü bakımından büyük ve nüfus bakımından çok kalabalık olan ülkelerdendir. Dışarıdan bakıldığında Çin bir bütün olarak kocaman görünür. Fakat ülke çok sayıda eyalet, özerk bölge ve özel idari bölgenin birleşiminden oluşur. Çin'in güneyinde, Güney Çin Denizi'nin kıyısında bulunan Makao, Çin'in iki özel idari bölgesinden biridir. Makao tarihte bir dönem Portekiz egemenliğinde varlığını sürdürmüş ve Portekiz kolonisi olmuştu. Daha sonradan Çin'in egemenliği altına girdi. Bu yüzden Makao'nun resmi dilleri Portekizce ve Çince'dir. Makao'nun resmi adı Çin Halk Cumhuriyeti Makao Özel İdari Bölgesi'dir. Küçük bir yer olduğu için dünya haritasına yakından bakmadığımız sürece burayı göremeyiz. Makao'nun yüz ölçümü yüz on sekiz kilometre kare, nüfusu yaklaşık yedi yüz bindir. Makao bağımsız bir ülke değildir. Fakat kendine ait resmi para birimi vardır. Bu para birimi Makao patakasıdır. Ayrıca bu özel idari bölgenin kendine ait milli ve resmi bayrağı vardır. Gelin şimdi Makao'nun bayrağına ve anlamına bakalım. Çin'in özel idari bölgesi olan Makao'nun günümüzde kullandığı bayrak bin dokuz yüz doksan üç yılında kabul edildi. Bayrak dikdörtgen şeklindedir. Farklı, dikkat çekici, elle çizmesi biraz uğraştırıcı bayraklardandır. Makao bayrağında beyaz, sarı ve yeşil olmak üzere üç renk vardır. Bayrağın zemini yeşildir. Bayrağın tam ortasında Makao'da bulunan Governador Nobre de Carvalho Köprüsü ve su lotusu çiçeğinin beyaz resmi vardır. Bunların üzerinde ise sarı renginde beş köşeli beş tane yıldız bulunur. Ortadaki yıldız diğer yıldızlara göre biraz daha büyüktür. Bayraktaki yeşil renk Makao'nun doğal zenginliklerini, dostluğunu ve turizm potansiyelini simgeler. Sarı, refah ve barışı ifade eder. Makao bayrağındaki yıldızlar Çin Komünist Partisi'nin sembolik yıldızlarıdır. Bu videoda Çin'in özel idari bölgelerinden biri olan Makao hakkında genel bilgiler verdim. Ayrıca Makao'nun bayrağından ve anlamından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.